Valla burası Seymenler Mahallesi ile Bahçelievler Mahallesi'nin bitişi ve Öğrencik Yolu diye geçen aslında Cemal Gürsel Caddesi'nin devamı burası. 25 metrelik geniş bulvar şeklinde bir yol. Bu inşaat bizim inşaatımız. Burada 4 bloklu bir inşaatımız var. Bu 4 bloklu bir inşaatımızın en son inşaat alanımız tamamen yolun içerisinde kalmıştır. Şimdi birinci katı çıktık. İkinci kattan sonra buradan geçen araçlara tehlike, mal, can güvenliği açısından tehlike arz etmektedir. Dolayısıyla aynı zamanda bu sitemizin şu anda 150-200 metre ilerisinde kanalizasyon vardır. Buraya kadar bu yol açılmadığından kanalizasyon da gelmemektedir. Birçok yerlere müracaat ettiğimiz halde sözlü ve yazılı müracaatlarımıza gerekli karşılığı alamadık.
Nerelere müracaat ettiniz?
Büyükşehir Belediyesi'ne müracaat ettik, Gölbaşı Belediyesi'ne müracaat ettik, trafiğe müracaat ettik, kaymakamlığa müracaat ettik. Bunlar resmi yazıyla, tarih sayısıyla elimizde mevcut müracaat ettik. Bize bir çare bulun dediğimizde çare bu yolu açamadıklarını, sebebinin de gerekçesini tam olarak bilmiyoruz. Şimdi biz
Size herhangi bir gerekçe sunmadılar mı?
ya bize bir gerekçe göstermedi. Burada bir kamulaştırmada bir altta bahçe var. Burayı halledemedik diyorlar. Neyini halledemediklerini onu da ben bilemiyorum. Yani halledemedik. Ama burada inşaatımız devam ediyor. Burada inşaatımız devam ettiği için de biz bunu söyledik yetkili yerlere. Dedik ki kardeşim bak bize çözüm bulun. Çözüm bulamazsanız ben arsamı kapatıyorum. Kendi arsamı yasal yollardan bana ruhsatlı binamı yapıyorum ve kapatıyorum. Ve bugünden itibaren kapattık. Kapatınca bu defa buradan geçen otobüsler alternatif belediye bir yol güzergahı düzenledi. Ancak bu yol güzergahı belediye otobüslerinin uzun olması dolayısıyla sıkıntı arz ettiğinden dolayı biz buradan geçemeyiz diye aşağıdan öğretmenler sitesinden döndüğünü duyduk. Yani gelen vatandaşlar bunu söylüyor. Ankara'dan gelen otobüsler buraya da gelemiyor. Vatandaş da tabii burada ister istemez tepki gösteriyor. Ama biz vatandaşın bizi mazur görmesini, çünkü burada ben 20 milyon liralık bir yatırım yapmışım. Bu yatırımım elbette yani buraya para gömdük. Yani neticesinde burada 135 tane insana da ekmek veriyorum ben. Bu insanlar buradan ekmek veriyorum, faydalanıyorlar. Ama ben karşılığında bu hizmeti almak istiyorum. Artık ben bundan sonra da yapacak başka bir şeyim kalmadığı için bunu bir eylem olarak değil, ben bir hak ve hukukum olarak yerine getirdim. Gereğini yapılmasını istiyorum. Bunu da herkese duyuruyorum. Artık Mansur Yavaş, Büyükşehir Belediye Başkanı mı, Gölbaşı Belediye Başkanı mı, artık hangisi bu işi çözecekse bir an önce bu işi çözmesini. Ben şahsım adına inşaat müteahhitinin sorumlusu olarak burada benim üzerimden bir bilek güreşi yapılmasını istemiyorum. Ben bilek güreşi üzerinden değil, ben burada bir hak mücadelesi üzerindeyim. Benim hakkımı yerine getirmesini istiyorum. Saygılar sunarım.
Şu anda Büyükşehir ya da belediye burayı kapattığınıza dair bir bilgisi var mı?
Var, bu tabelaları Büyükşehir Belediyesi koydu.
Ya herhangi bir sıkıntı yok yani o konuda yolu kapatmanız konusunda.
Yani belediye bir yolu açacağım diye söylemedi ama alternatif yolu açacağım diye açtı. Alternatif yol açmış oldu.
Ve bu yol için otobüsler galiba Öğrencik Mahallesi'ne giremiyor herhalde. Seferler durduruldu.
Tabii seferler, öğrenci otobüsler buradan dönemedikleri için artık amirlerine ne bilgi verdiler bilemiyorum ama gelen vatandaş bizi öğretmenler sitesinden sonra getirmiyorlar. Buradan dönemeyeceğiz.
Yani Öğrencik Mahallesi vatandaşları mağduriyet yaşıyor.
Mağduriyet yaşıyor efendim. Şu anda yaşıyor, evet.